Evet, futbolla ne kadar alakalı mısın?
Çok seviyorum futbolu.
Ne kadar seviyorsun?
Ya binlerce bütün ligleri, bütün liglerde benim takımım var yani. Çok seviyorum.
Yapma o, o kadar yani.
Evet.
E hangi ligler? Mesela Almanya Ligi'nden takım var mı?
Bir iki var abi.
bir iki.
Evet.
Birinci ligden kim?
Bayern Münih.
iki.
Mi- bin sekiz yüz altmış Münih.
Lüksemburg.
Tobol.
Avustralya iki.
Avusturya iki mi?
Evet.
Ş- Avusturya ikiye Fitz Vienna var.
İngiltere Championship.
Cardiff var.
İngiltere ikinci lig.
Crewe Alexander.
Almanya Bundesliga.
Bayern Münih.
Almanya ikinci lig.
Aachen.
Fransa Ligi.
Saint-Étienne.
Fransa üçüncü lig.
Cannes.
İtalya Serie B.
Ascoli.
İspanya La Liga.
Barcelona.
İkinci ligden.
Vallecano.
Hollanda ikinci ligden.
Den Bosch.
Belçika Ligi.
Genk.
Portekiz'den.
Benfica.
Rusya'dan.
Zenit.
Brezilya ikinci ligden.
Botafogo.
Kazakistan.
Tobol.
Japonya'nın takımını biliyor musun hiç?
Bilmem abi.
Hangisi?
Kawasaki.
Bu ne ya? Danimarka ikinci lig.
Vejle.
Norveç bir.
R- Viking.
Yunanistan ikinci lig.
Larissa.
İskoçya Premier.
Bir mi iki mi?
bir.
Livingston.
Üçüncü lig var mı İskoçya'da?
Clyde Bank.
O da mı var ya?
Aynen.
Turkcell Süper Lig'de?
Var abi.
Var.
Fenerbahçe.
Peki Bank Asya'da?
Var abi. Bolu Spor.
Söyle. İkinci lig.
İkincilik Göztepe.
Üçüncü lig.
Ali Beyköy.
Dördüncü lig.
Oyak Renault.
İkinci lig Amatör Ligi.
Aydın bin sekiz yüz altmış Spor.
Üçüncü lig Amatör.
Zonguldak Spor abi.
Bir soru daha geliyor. Irak Ligi'nden takım biliyor musun?
Var abi.
Kim?
Alşab.
O ne ya? O da mı var?
<laughs> Evet abi.
Arjantin.
Var abi. Ş- Independiente.
Meksika.
Chicago.
Ukrayna.
Puma. Ukrayna mı abi?
Evet.
Dinamo Kiev.
İsveç.
İsveç. İsveç, İsveç mi abi?
İsveç.
Bir iki de var.
Hadi biri söyle, bu kolay olsun.
Malmö abi.
Malmö. İrlanda'dan var mı?
Var abi.
Kim?
Setpat.
Peki Romanya?
Var abi. Dinamo Bükreş.
Beyaz Rusya?
Bate Borisov.
Ya ben sana sabah kadar saysam sen cevap vereceksin yani.
Evet abi vereceğim.
Nereden geliyor bu merak?
Çok seviyorum abi futbolu. Ondan.
Futbol seviyorsun.
Çok takip ediyorum.
Bu kadar takip etme, bu kadar da her şeyin fazlası zarar yani. Seninki çok fazla olmuş.
Yok abi.
Sen şimdi ben on tane yirmi tane daha söylesem sayacak mısın?
Sayarım abi.
Allah Allah, ilginç bir şey. Peki Bilgin Gökberk'i tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Ne diyebilirsin onunla ilgili?
Pek tanımıyorum da duyuyorum yani adını.
Ne diyorlar peki çevrede?
Ha, iyi yorumlar yapıyor falan işte radyo. Pek dinlemiyorum.
Diyorlar. Peki ne? Öyle diyorlar, iyi mi diyorlar?
Fazla iyi değil diyorlar.
E, hangisi? İyi değil diyorlar.
Aynen.
Ne diyorlar peki? Kötü bir şey söyleyen var mı?
Yok fazla bir şey yok da.
Tamam, bundan sonra kötü bir şey diyen olsa bizden selam söyle.
Aleykümselam abi. Görüşürüz abi.
Tamam, hadi görüşürüz, sağ ol.
Sağ ol.